Ee, bugün kaybetmedim aslına bakarsanız. Ben dün bireysel yarışmada yani kendimce kazandığımı düşünürken kazanamadığımı fark ettiğimde yenildim. Sizin dediğiniz gibi unutan gerçekten e, yol alıyor ve daha hayatına devam edebiliyor. Ben büyük ihtimalle unutamadım ve yaşıyor. Ben yaşamadım büyük ihtimalle. Çünkü hala etkisindeyim. Hissedebiliyorum bunu ne kadar inkar etsem de. O beni büyük ihtimalle demoralize etti. Buraya gelmemi sağlayan oydu. Gerçekten hiç çalışıyormuş gibi hissetmedim mesela bugün yaptığımız dört yemek boyunca. Bunun olması benim için hiç sürpriz değildi o yüzden.
Bunu duymak üzücü çünkü öyle bir noktadayız ki anlık konsantrasyon kayıpları maalesef ince bir ip üzerinde yürürken sizi karşıya da geçirebiliyor ama bir anda aşağıya da düşürebiliyor. Sen bugün sanırım o küçük konsantrasyon kaybının dünden kalan ceremesini bugün çekiyorsun.
Yağız'cığım çok delikanlı bir çocuksun.
Teşekkür ederim.
Ben seni seviyorum. Ama maalesef sana veda edeceğiz. Üzülerek.
Ben de üzgünüm gerçekten.
Yağız bir delikanlısın.
Sağ olun şefim.
Seni ben de tanıdığıma çok memnun oldum. Ee, yolun açık olsun diyeceğim. Zaten yollarımız artık kesişmiş bir kere. Ee, güzel güzel sana hayatında da kariyerinde de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim şefim.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Yağız, sana veda etmeden önce arkadaşlarına son söylemek istediğin bir şey varsa seni onlarla baş başa bırakıyoruz. Akabinde tezgahından bıçağını alıp önlüğünü tezgahına bırakıp kırmızı kapıdan giderken bıçağı da kırmızı tahtadaki yerine bırakmanı rica edeceğiz.
Teşekkür ederim şefim. <laughs> Çok niye bu kadar üzgünsünüz ama ya? Bunun böyle olacağını dünden belliydi benim için zaten. Sen
Dünden mi?
ağlamak yok öncelikle. Yok. Yani sıkıntıdan öleceksiniz. Sizin için üzgünüm gerçekten hafta içi. Ama çok üzgünsünüz. Niye bu kadar üzgünsünüz?
Seviyoruz seni.
Ben de sizi çok seviyorum ama yani bu, bu işin fıtratında bunu bilerek geldik biz buraya. Evet. Tabii ki de çok üzücü buradan ayrılmak yani. Sizi bırakmak ile çok üzücü. Yani ama bunun bilincindeydik hepimiz. Sorun sizde değil, bende.
Evet, ben de.
Elif çok kızgın.
Ben çok kızgınım yani.
Sizde değil, bende mi? Evet.
Takım arkadaşım. Ve yani dünden beri enerjisini yükseltmeye çalışıyoruz.
Ay, yalnız kaldı.
Yani konuşuyorum da.
Olmuyor mu? Olmuyor mu?
Çık, yani çıkmadı o psikolojiden. Tabağını yaparken de, bugün çalışırken de öyleydi. Yani hani bir yandan sorumluluğundan dolayı beni de zor durumda bırakmamak için tabii ki çalışıyor ama Yağız'ın performansı çok daha yüksek. Eli her zaman çok daha lezzetli.
Bu yemeği coşturdu ya.
Ee, Vermedi yani. Yüzde yüz vermedi dünden beri kendini. Ben çok kızgınım kendisine. O da bunu biliyor.
Tek pişmanlığım Elif'i üzmüş olmak. Elif'i buraya kadar sürüklemiş olmak.
Sevgili Yağız, önlüğünü tezgahına bırakırken bıçağını alıp kırmızı kapıdan gitmeni üzüntüyle seyredeceğiz.
Şefim.
Yolun da kalbin gibi açık ve temiz olsun.
Sağ olun şefim. Alışkanlık haline gelmiş her şeyin kaybı aslına bakarsanız insanları üzüyor. Ve bu da hayatımın büyük bir bölümüydü kaç haftadır. Şefköy'ü göremeyecek olmak, o sabah kahvaltısında herkesin uyurken böyle birbirinden somurtarak bakmasını izlemek. Ama sonrasında işler işte kamera karşısına geçmemiz gerektiğinde, işimizi yapmamız gerektiğinde, yemek pişirmemiz gerektiğinde herkesin motivasyonunu toplayıp işini yaptığını görmek. Takım arkadaşlarımın ne kadar güçlü olduğunu görmek, rakiplerimin ne kadar dişli olduğunu görmek çok keyifliydi. Bunlardan uzak kalacak olmak üzüyor ama televizyondan izlemeye devam edeceğim onları kesinlikle.
Sevgili yarışmacılar, geçmiş olsun. Gerçekten bazı vedalar zamansız oluyor tabii ki. Ee, Şefköy'de bir rengimizi kaybettik. Çok üzgün olduğunuzu biliyorum. Keşke Yağız burada kalabilseydi. Gerçekten müthiş renkli ve e, köye enerjisini veren sevdiğimiz bir e, yarışmacı arkadaşımızdı. Ben evlatlarımı sizden geri alıyorum ve köye gidiyoruz biz buradan. Önümüzdeki hafta yine burada olacaklar.
Teşekkür.
Evet, dinliyorum Elif'ciğim.
Ben gülüyorum daha deminden beri. Sinirden ben ne yapacağım tek başıma?
Ha, onu köyde halledeceğiz.
Heh, tamam.
Tamam, merak etme.
Böyle hani cansiperhane mavi tabii ki korurum ama.
Merak etme. Yok, e, seni de Mavi buraya kadar hikaye, en azından onu söyleyebilirim. Mavi'nin hikayesi cumartesi gününden itibaren başladı ve zirveden bir anda artık dibi gördü.
Mutlu musunuz arkadaşlar?
Mavi'nin hikayesi bu kadarmış. Köyde onun hikayesini de anlatırız. Bakalım başımıza ne gelecek. Sevgili izleyiciler, Şef Akademi'de bir eleme maratonu daha tamamladık. Şeflerimize teşekkür ediyoruz. Emekleri için, kararları için e, afiyet olsun efendim. Biz doğadayız yarın. Haftaya da burada görüşmek üzere. Bu gecelik bizden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.